Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Toca Life World adlı oyunu oynayacağız. İlk defa böyle bir mobil oyun oynayacağım sizlerle birlikte. Uzun zamandır yoktum. Toca Life World adlı oyunda kendi evimi tanıtacağım sizlere. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi ilk olarak benim evimde bahçesi bu şekilde. Hiçbir şey yapmadım yani. Dekorunu fazla bozmadım. Benim karakterim böyle arkadaşlar. Evet, devam edelim. Böyle bir şeyim var işte. Böyle bir bahçem var. Böyle. Böyle kelimesini çok kullandık. Evet, gidiyoruz içeri arkadaşlar. Burada bir kapı kilitleme onaylama şeyi var. Sonra burada bir kamera var. Sonra burada bir böyle ayakkabılarımızı koyma şeyi var ama Toca Life World oyunumuzda öyle ayakkabı koymak yok. Toca Boca diyelim kısaca bu arada. Buraya işte bu yüzden mont asmayı düşünüyorum. Burada da bir elbisem var. Burada sizleri Beck karşılıyor. Beck merhaba de. Ruff ruff ruff. Beck çok tatlı bir köpek arkadaşlar. Ben inanılmaz seviyorum Beck'i. Hadi bakalım sen yat tatlım. Böyle bir tablo var. Böyle de halı koydum. Yani fazla bir şey koymadım. Geldiğimizde böyle bir asansörümüz var. <laughs> Sonra gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Karşımıza bir televizyon, koltuk ve oyun konsolları karşılıyor. Böyle oyunlar aldım. Böyle. Burada oturup beraber oyun oynayabiliriz yani biri gelirse falan. Şimdi devam ediyoruz. Burada yine bir salonumuz var. Mesela film izlemek için buraya koymadım mesela. Burada beraber film de izleyebiliriz. Burada normal bir oturma alanı var. Ben şu koltuğu inanılmaz seviyorum. İnanılmaz rahat uyuyabilirsiniz yani arkadaşlar. Böyle de bir halım var. Sonra böyle bir perde koydum. Böyle şeffaf perdeler tercih ettim. Sonra böyle bir yastığım var. Ben bu yastıktan bir tane daha var. Odamdaydı galiba. Evet, devam edelim. Sonra burada böyle bir raf var. Ben kitap okumayı çok sevdiğim için böyle bir kitap serisi var. Ben bunu okuyorum arkadaşlar. Ve baya güzel yani, siz de okuyun. Nasıl okuyacaksınız oyundan? Neyse devam edelim. Sonra böyle bir koku şeyi koydum. Sonra bu çok tatlı bulduğum bir minyatür şey var. Figür var. Çok tatlı. Sonra böyle bir çiçek koydum. Gerçek çiçek değil ama. Sonra böyle bir ödül almıştım. Sonra böyle kalp koydum. Sonra burada saatim var. Burada doğal taşlar var. Burada da yine bir figür bulunmakta. <laughs> Sonra burada benim bir tane daha köpeğim var. Oscar. Selamla Oscar. Ruf ruf ruf. Arkadaşlar aslında Oscar'ın şöyle bir hikayesi var. Ben bir kere denize gitmiştim. Orada Köpekler vardı. Ben onlara bayıldım. Sonra bir tane böyle Oscar'a benzeyen çok güzel bir köpek vardı. Onun adını Oscar koymuştum. Ve Toca Boca'da da böyle bir Oscar diye köpeğim oldu. Ben bayağı çok seviyorum. Koyalım. <laughs> Koyulmuyor. Evet. Burası benim çalışma odam arkadaşlar. Burada ödev yapıyorum. Sonra böyle işte ne denir? Videolar çekiyorum sizin için. Editleme falan yapıyorum. İşte böyle. Bu arada ben üniversite okuyorum şu anda. Toca Boca'da üniversitedeyim. Böyle çok güzel bir dolap koydum. Eşyalarım var. Sonra burada bir çantam var ama çantamın niye burada olduğunu bilmiyorum ve niye içinde gloss olduğunu bilmiyorum. Koymuşum. Yalnız bu monitörü çok seviyorum. Acayip güzel. Neyse, devam edelim. Bir de şöyle bir gözlük var arkadaşlar. Gözümün üstüne takmayayım. Böyle bir şeyler oluyor da anlamadım ben bunu oyunda. Böyle işte kalp ritmini falan ölçüyor galiba. Böyle masamda oynuyor arkadaşlar. Burada normal oturup yapmam. Sonra burayı rahatlama odası gibi bir şey yaptım. Ya bu oda için fikirleriniz ne? Ben çünkü yapamadım. O yüzden böyle sauna koydum. Yanıyorum. Sonra böyle bir yatak koydum. Sonra için böyle sıcaklaşan, böyle buhar gelen bir havuz gibi, havuz değil, banyo gibi bir şey koydum. Evet, devam edelim arkadaşlar. Yukarı çıkalım hemen. Ben yukarı çıkıp geliyorum. Evet, ben geldim arkadaşlar. Evet, burası benim ikinci katım arkadaşlar. Burası yine boş. Şimdi ilk olarak bahçeden tanıtmaya başlıyorum. Burada böyle güneşlenmek için böyle bir şezlong falan koydum. Bir şemsiye falan var. Sonra bir salıncak var. Ben salıncaklara bayılıyorum arkadaşlar. Salıncakta sallanmaya bayılıyorum. Sonra devam edelim. Burada bir havuz var. Ay! Ya hep kıyafetim ıslandı arkadaşlar ya. Sonra böyle bir koltuk koydum. Burada da böyle yiyecek, içecek falan getirirsek içmek için. Burada da mangal var. Mangal, bayılırım mangala. Evet. Burası benim mutfağım arkadaşlar. Burada böyle bir buzdolabım var. Her şeyden var yani. Yalnız ben bu yemeklere bayılıyorum arkadaşlar. <laughs> Siz de seviyor musunuz? Şeker, cips gibi şeyleri. Çok zararlı ama ben seviyorum. Tadı güzel. Ayda yılda bir kere yenilir yani, değil mi? <laughs> Burada bir pamuk şeker makinesi var. Ay. Pamuk şeker. Bayağı güzelmiş. Burada böyle bir şey var. İçine suyu koyup soğutabilirsiniz. Sonra bir de bir şeker makinem var.
Bir de mi dedim az önce? <laughs> Sonra işte böyle fırının altındaki raflar var. Fırın var. Sonra bulaşık makinesi var. Sonra burada bir masam var. Burada yemek yiyorum. Sonra böyle işte çaydanlığım var. Çok güzel ama ben çok soft buluyorum çaydanlığı. Evet, devam edelim. Burada lavabomuz bulunuyor. Evet, ben burayı gerçekten dekore edimini çok beğendim. Çok güzel. Hele şu askılık var ya, bu bayağı güzel. Çok beğendim bunu. Sonra böyle bir lavabo var. Böyle altına da havlularımı falan koydum. Burada tuvalet var. Böyle. Sonra burada banyom var. Sonra böyle şampuanlarım var. Slow kullanıyorum. Slow. Böyle mi okunuyor? <laughs> Bilmiyorum. Sonra böyle bir çamaşır makinem var. Ve kurutma. Böyle. Sonra bir makyaj odam var. Burada maskelerim var. Sonra burada türlü türlü makyaj malzemeleri. Burada farlar. Sonra bakım aletleri, fırçalar. Sonra parfümler, çeşitli çeşitli kremler falan falan filan. Evet, burası benim en sevdiğim, en çok vakit geçirdiğim alanım, odam arkadaşlar. Size demiştim böyle bir yastığım olduğunu. Evet. Şimdi arkadaşlar, şunu sorabilirsiniz. Senin evinde kedi yok. Neden böyle bir şeyin var? Şimdi ben kedi almayı düşünüyordum. Bu yüzden koydum. Arkadaşlar, kedi alayım mı sizce? Ben almayı düşünüyorum. Evet, devam edelim. Sonra böyle bir halı var. Böyle bir halı tercih ettim. Sonra okul çantam var arkadaşlar. Sonra ay. <laughs> Sonra kıyafet dolabım var. Ay. Arkadaşlar burada yazlıklar var. Pazar sepeti var. Sonra bavul var falan filan. Böyle bir kıyafet dolabı. En üstte, dolabın en üstünde tam 1, 2, 3. <gasps> İnanamıyorum. Bu kalemliği arıyordum. Tam kaç yıl olmuştu bilmiyorum. <laughs> Bu kalemliği arıyordum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ay ne kadar tatlı şeyler var. <gasps> Hep ben bunları arıyordum arkadaşlar yalnız. <laughs> 6, 7, 8 ve tam 9. Okul çantamı da sayarsak 10 tane çantam var. <laughs> Çantayı çok severim ben arkadaşlar. Şunları <laughs> yerleştireceğim birazdan. Evet, şöyle koyalım hepsini.
<clears throat> Evet. Sonra böyle bir yatağım var böyle. Çok güzel bir yatak bence. Bakın şöyle falan oluyor. Sonra ışıklarım var yine. Sonra posterler falan astım. Burada bir tane böyle yere atmalık şey var. Burada oturuyorum bazenleri. Sonra saatim var. Bilgisayarım var. Sonra bir de suluğum var arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Yani böyle de bir camım var. Ben bayağı evimin dekorasyonunu çok seviyorum. Sizce evim nasıl? Sizleri çok seviyorum. Lütfen abone olup like atıp bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar bazı kişiler izliyor, abone olmuyor, like atmıyor. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.